Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Slime Parkur adlı bir parkur haritası oynuyoruz. Yanımda da yeşil slime'ların düşmanı, yakışıklı ama yakışıklı mavi slime var.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Beni niye yukarıda başlattı?
Ben aşağı düştüm. Buradan sonra nasıl çıkıyoruz yukarı?
Ölmen gerekiyordu kanka aşağı düşünce.
Hadi ya, ölmedim.
He?
Allah Allah.
Vallahi anlamamışım yo.
Kill çektim.
Çek.
Ve nerede doğdum ben? Evet, siyah bir yerde doğdum. Çok güzel. Spawn point çekmemiz lazım, dur.
Gel kanka, ben çektim. Siyah yer dediğin aşağıdasın lan.
Hayır, daha demin öldüm, buraya attı işte.
He, yeah. Biraz karışığa benziyor gençler. Mesela şu slime block sanırım. Denemek istiyorum ama atlamayacağım.
Ha. Dur dur dur. Daha demin ben anladım olayı. Şöyle mi acaba?
Ha, slime block var da oraya atlamayacakmışız.
Evet. Harika.
<laughs> Ha bak, ben ölüyorum mesela.
Sabit dur lan. Dur lan, ben ölüyor mu? Ben ölmüyorum.
Bak.
Neyse. Ha, öldüm.
Bak ben öldüm.
Sen ölünce ben de ölüyorum.
Ben atladım ya, aynı anda öldük.
Demek ki senin ölmen lazım ki ben de öyle ölüyorum.
Bak sen düşmeyince ben ölmüyorum, anladım. Bak düş mesela, bak çat diye ikimiz de ölüyoruz.
He.
Yeah.
Saçma. <laughs>
Saçma. <laughs> Şimdi buradan. <laughs>
Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah.
Baba geçiyor.
Şuraya sanırım.
Ha. Öyle mi?
Oh yeah baba, oha baba hile. Bu ne lan? Buz. He, buzmuş. Ben de slime'lı buz zannettim, <laughs> değişik. Aykut bana bir şeyler oluyor Aykut, kurtar beni.
Ha, ben de öyle sandım. Ben de slime sandım.
Abi kendimi aşağıya attım. Geçtin mi?
Evet, spawn point çektim ben. Bu şeye basınca spawn point çekiyor sanırım ama dur. Şu şeye bas bak. Geri çık. Ona bas. Şimdi git öl. Ya da kill çek bakayım, burada mı başlayacaksın? Öyle ölmüyorsun. Öyle ölmüyorsun. Aa, öldü.
Öldüm.
Çok yukarıdan <laughs> düştü ya, mal öldü. Evet bak, burada başlıyorsun. Tamam, bu spawn point'miş.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Evet. Sen de mi öldün?
He, zıplayamadım. Salak gibi. <laughs> Oo, sektere sektere öldü.
Ah.
Oh.
Ah. <laughs> Kanka ben böyle ölmeye devam edeceğim galiba.
<laughs> Ben de geçemiyorum. Dur.
Ah. Ben aşağıya gittim. Oh.
Şuraya atlasak gerisi kolay. Yok, atlayamadım.
Ah.
Aa, alttaki slime bloğa çarptım, ölmedim, öldüm. Ne oluyor lan?
<laughs> Eyvallah lan.
<laughs> Biliyordum. Şey değil, aa ben de geçtim lan. Şansa bak. Salak.
Aa.
Ah, ay, görünmez blok var.
Aa. Buraya geçmemiz lazımdı galiba.
Lan, ha, öyle mi?
I don't know.
Mal desene be, ben görünmez bloğa kafa attım daha demin.
I don't know. Mükemmel.
Oo. Tamam, gel gel.
Abi sen beni boostladığın için geçtim ben orada. Ben nasıl geçeyim ki şimdi ya?
Ben geçiyorum kanka, kolay ya.
Dur şimdi. Bu ne lan?
Vay canına. Yüklendi.
Sen malsın harbi, geçemeyeceksin orayı, gel.
Vallahi gitgide zıplıyorum. Ah. Zıplat beni.
Oh.
Zıplat. Kanka bu slime'lar bozuk ya.
Bak gel TP at, düşeceksin. Baba geçiyor yalnız ha, çatır çatır. Oh yeah. Ah buradan buraya mı direkt? Evet.
Oh yeah. Bitirdin mi?
Evet galiba buradayım. Ne map mi bitti anlamadım.
Çekil bakayım.
Değil misin?
What? Ne bu kadar mıydı? Gençler slime parkuru çok kısa sürdü. Biz de o zaman böyle... Hay konuşamadım. Lan dur, yellow yellow. Heh. Biz de dedik en azından bir şey daha yapalım. Geldik Aykutçukum'la birlikte mini game oynuyoruz. <laughs> Ben çok zor konuşuyorum ya.
Aynen.
Ay.
Aa gel bu.
Yeah.
Kimse düşmüyorum ya.
Vallahi ben de ona bak. <gasps>
<laughs> Ciddi misin sen ya?
Abi really? <laughs>
Niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum?
Abi neyse ben seni izleyeceğim. Düştün mü? Düşmemişsin.
Yo istiyorsan çıkayım.
Yok yok gerek yok kanki, sen devam et, ben seni izliyorum.
İyi sen bilirsin. Bir tane adamı takip ediyorum delicesine. Buldum. Bu. Bu. Oh!
Of son anda he.
Son anda harbiden ha.
Ne diyordum? Gençler parkuru beklediğimizden daha kısa sürdü ya da biz çok proyduk. Yani o yüzden erken bitti. Biz de geldik buraya mini game oynuyoruz diyecektim ama ben oynamıyorum. Aykut oynuyor çünkü ben mal gibi böyle parkur yapmaya çalışırken düştüm.
Bayağı da komikti ama biliyor.
<laughs> Ya Aykut hadi ölsene.
Hayır.
Abi şuna ya.
Aha bak bir sürü renk var. Burada düşmeyiz herhalde.
Şu an Aykut şurada, haberiniz olsun. Şu.
Evet. Hadi ya birileri düşsün. Oh yeah. Başka bir şey dileseymişim iki kişi düştü.
Oh yeah. Aykut son 5'e girdin ya. Yok evet 5 son 5.
Baba 3'e girecek. Baba 3'e girecek. Sen bir rahat ol. Bu mu lan?
Abi size de çok basit geliyor. O düştü geri zekalı.
He valla basit geliyor ama bunlar da düşüyor işte. Komik olan o.
<laughs>
Bu. Lan çık git.
Bu.
Takip etme beni. Kız lan bu.
<laughs> Takip etme beni. 3 kişi kaldınız.
Aha ilk 3'e girdim. Oh yeah. İlk 3'teyim. Baba ilk oyunda kazanıyor.
Yeah.
Nerede? Oh yeah. Bak takip etme karı. Heh.
10.
Hadi be. Havada var ya düşüyordu ha.
Ha, var ya saliseyle kurtuldun ha.
Evet ya.
Kıza gittim suratını diyorum. Saliseyle kurtuldun ha.
Oh.
<laughs>
Aha düştü. Teke tekiz, hadi gel bakalım buraya.
Hadi bakalım.
Kız da teke tekim.
Bence intihar eder o senin için. Bu slime cazibene dayanamaz. <laughs>
Bak ya. <laughs> Ya kanka çok korkuyorum şu an. Lütfen bak ilk oyunu kazanmak istiyorum. Öl. Aa kızın yanında çıktı şey, görmedi lan salak.
Bu değil mi lan? Heh. Ya ama bayağı kolay.
Abi çok basit ya.
Parkur yaparken düşseydim ne gülerdim ben.
<laughs>
<laughs> Aha sıçtık. Ah!
Ay ikiniz de bulamadınız.
Ya ilk ben düştüm.
<laughs>
Ha ne oldu ha, dur tekrar mı? Gene aynı ortadayız.
Hayır. İkiniz berabere. İkiniz kazandınız şu an.
Ya beraber olmaz ya. Kazanmam lazımdı ya. Kırmızı yoktu orada. Neyse ağlayacağım ben biraz.
<laughs> Aykut nereye gidiyoruz? Aykut ölmeye mi gidiyoruz?
Ya kanka.
Aykut.
Berabere bitti diyorsun ya, bir sus. Sinirim bozuldu.
O bunda düştü de düşen olacak mı merak ettim. Vallahi merak ettim.
Olacak olacak. Hadi be.
Abi kimse düşmedi ya.
Yani düşseydi zaten aptaldı. Ay alamadım.
Adam aldı. Bu ne, red mi?
Aha kırmızı.
Red, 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 red. Hoppa.
Hadi ya, hadi bir insan düşsün.
Imki usa. Aykut sen neredesin?
Koşturuyorum, ortadayım. Aa kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı yok.
Bulamadım.
Kırmızı yok.
Buldum. Adamları takip ettim.
Oh.
Allah çarpsın.
<laughs>
Oo, düştü. Bayağı bir kişi düştü. Güzel.
O AFK adam düşmedi. Hayır, AFK adammış. Kanka adam adı bir tanesi koşturuyordu kanka. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Heh, kanka bir tanesi koşturuyordu.
Ah buldum.
Hızını <laughs> ayarlayamadı. Çok koştu, öyle düştü. Çok koştu.
<laughs>
Duramadı. <laughs> Bu ne, magnet?
Ah gel gel. Her yer.
Magneta, magneta, magne, magne. <gasps> Abi ben bir malım.
Gene mi düştün? Ne yaptın?
Ben bir malım.
Parkuru yaptığında düştüm deme bana.
Abi ilkinde atladım düştüm zannettim. Meğer düşmemişim. Diğerinde de atladım düştüm. Ya çok değişik şeyler yapıyorum, ben bir aptalım ya valla.
Sen niye sabit durmuyorsun kanka, ben onu anlayamadım.
Kanka gaza geldim ya. Imki Usamaki Aykut geliyor yo.
Gel hangi renk? Ha, gel gel şu.
Vihide lan kayboldu, beyaz vardı, kayboldu burada.
<laughs> Aa bak bak salak kendini bir aa salak <laughs> gördün mü?
Beyaz. <laughs> 3 kişi düştü abi, 3 kişi düştü.
Bak artistlik yapacaktı, geri geri atlayacaktı oraya, aptal.
<laughs> Abi.
<laughs> Boşluğa düştük. Komediler ya.
Vallahi. Aykut tamam mı ediyorsun? Seni takip ediyorum ama.
Ne bileyim dönüyorum sağda solda boş boş. Aha bu.
Vallahi gençler en sevdiğimiz mini game'lerden biri. Yoksa biz de mini games oynamayı düşünmüyorduk. Slime parkur oynayacaktık ama oynadık da yani. Lanet olsun, çok pro olduğumuz için 2 dakikada bitti.
Yes.
Her yer green kanka. Düşmeyiz herhalde. Ay.
Düşen var mı? Yok herhalde. Şey bir de hani bu şimdi kalabalığız ya, kalabalık nereye giderse sen de oraya git.
Oh yeah baba.
Doğru gidiyorlar çünkü.
Öyle mi?
Ha ben öyle yapıyorum hani rengi bulamadığımda.
Oh yeah. Aykut buradan oraya atlayacağım. Atlayamadım.
Yapma yapma bak öleceğim.
<laughs> Şimdi clay, clay, clay.
Nerede? Nerede? Ah buldum buldum. Oh korktum lan bir an.
Ben de buldum. Oha lan gelmiş, hızlanmış ha.
Evet kimse düşmüyor ama ha. Professional oyuncu bunlar.
Vallahi bu sefer professional'lara denk geldik. Pink, pink. Ama her yerde de renk var yani.
Aynen biraz kolay ya. Baba baba biri parkur yapıyor.
Şuna baksana, her yer pembeymiş.
Baba manyak kaplan seni. Düşersin inşallah.
Baba manyak kaplan. <laughs> O neydi abi?
Kaplan parkur yapıyor bak. Paso parkur yapıyor. Düşecek bir gün o salak.
Aa şu değil mi şu? Bak dur.
<laughs>
İzliyorum, merak ettim ben onu izliyorum.
O düşecek bak bir parkur yaparken. Gaza geldi o.
Abi oy. Son anda buldum var ya, adam sayesinde.
Ha iç içesiniz.
<laughs> Teşekkürler my baby.
Oh yeah.
Brown.
O değil de bayağı kolay oluyor baksana. Her yerde var yani. Aa düştü biri parkur yaparken düştü.
<laughs> Abi adamların hepsi benim gibi ya, parkur yaparlarken düşüyor bak.
Zaman.
Bak.
Uslu duramıyorlar bak. Ben de yapıyorum ama ben düşmüyorum işte.
Ay. Oh yeah. Ben iki kere denedim, ikisinde de düştüm, şimdi korkuyorum.
Bu ne? Aa bulamadım. Aa bulamadım.
Ben de bulamadım.
<gasps> Abi ben de bulamadım.
Abi her yerde de varmış ya.
Evet ya bayağı bir kişi düştü ama baksana.
Ay. Aykut papucuyorum, çık dışarı ya öyle.
Hayır ben seninle oyun oynamıyorum.
Arkada mı? Salak. Abi oho, ben 10 kere bulurdum lan. Düşen var mı acaba? Düştü ama AFK'ydı sanırım.
Aa biri düştü. <laughs> İki kişi düştü.
AFK'ydı. Abi biri daha düşmüş. O mal kim? <laughs> Hadi biri AFK'ydı.
<laughs> Benim arkamdakiydi.
<laughs> Abi keşke burada birbirine vurma olsa var ya, mükemmel olurdu lan.
Oğlum bunlar bilerek mi ölüyor lan?
Oha.
Kör mü yoksa?
Oha 4 kişi düştü.
Adamlar kör.
Bu ne?
Aslında buraya şeyle gireceksin ha. Lee Sin karakteriyle gireceğim. Öyle Lee Sin tarzında bir tane karakter bulacağım Minecraft'ta özel.
<laughs> Kör kör.
<laughs> Kör kör oynayacağım. Gözüm kapalı. Challenge yapacağım.
Vallahi ben kör olsam da koklayarak bulurum diyecektim. Red yok.
Bulamadım ben ha, bulamadım.
Ben buldum.
Bulamadım. Ah düştüm.
<laughs>
Harbi bulamadım ya lan bir saattir. Ay neyse ya.
Ay ay. Magneta. Magneta bu mu Magneta? Magneta. O adam yaptı lan burayı Magneta.
Oo, iki kişi daha düştü. Güzel.
Oh yeah. Baba sence sona kalır mı?
Bir tane adamın kafasında bir şeyler çıkıyor. Bilmiyorum, bence kalmaz.
Evet, kalamadı. Kalamadı turuncu. Yokmuş, kalamadı baba, kalamadı.
Sadece köşelerde varmış.
Vallahi ya. Abi hep de öyle olduklarında düşüyorum var ya.
Ben de.
Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
Ya kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şimdilik kendinize iyi bakın gençler. Bay bay.
Bay bay.